Selam. Videolu devam. Sinirden öldüm. Öldüm. Ondan videoyu kapattım çünkü kendimi bırmalayacaktım biraz. Aşağıdan abone ve aşağıdan like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Geç. Çe. Tik. Ver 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 ver. Şurada biri yok değil mi? Arkadaşlar. Buradan mı alıyorlar? Nereden alıyorlar? İngilizce'den. Ay ız kullanma şeyi nereden alıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Söyleyin bana. Hayır. Neyse arkadaşlar ben çok dakikalık video çekmeyeceğim. Az çekeceğim. Sinir oluyorum yani ya. Sinir ediyor bu insanlar bile. İnsan mı, canavar mı, ruh mu belli değil ya. Bir tane şey saydım. Kız kız istemiyorum, ondan oyundan çıkıyoruz. Tekrar gir, gir bekleme. Gel. Senin de vallahi bir dövesim geliyor ya. Listem böyle demeyelim. Videoda hep oluyor arkadaşlar. Hayatım mahvolmuş. Defne hayatım mahvolmuş. Gokkele gugu. Gobi gorigo. Gokkele. Bekle, burası biraz zor. Atladı herkes pat diye ya. Gümbürt diye. Ölüyorlar. Ölme sesleri duyuyorum. Şurada. Kısa öl videolar. Kısa öl videolar. Bana gelmiyor gibi yapayım.
Arkadaşlar adama şaka yapacaktım. O da herhalde telefonu elinden bıraktı, anlamadım. Telefonu. Aa, çok güzel karakteri var. Tut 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 tut, şaka yaptım ya. Çok kötü, iğrenç. Aa bu neymiş, bunu anlamadım ya. Bir yerde elmas var mı? Koş koş koş. On saniye. dört saniye, saniye, saniye. Bir, dört, üç. Şimdi öldük diye kızmayalım şimdi. Hadi. Hadi. Abi Allah seni ne yapma ya. Görüyor muyuz? Görüyoruz. Sinirim bozuyor ya. Abi lütfen bu videoyu izleyin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Aynen.
Ağzım bile yapıp duruyor vallahi. Ya bu çok zor. Sizde. Dört.
Ne yapıyorsun ağzını sakız mı çiğniyorsun?
Ne? Evet.
Güzel mi ya?
Çekiyorum zaten güzel anne. Saç ağzım şey.
Bağırma. Terbiyesiz gibi bana.
Ya anne öldüm işte ya. Öldüm.
Bağırma.
Ya konuşma. Dikkatimi dağıtıyorsun videoda.
Çekip durma video dersini yap.
Ders. Yapma.
Ödevini yap oğlum.
Ya anne yapma ya. Ne ya?
Düşeceksin annem şimdi.
Yapma. Hem ayıp olma diyor hem kendi ayıp ediyor ya.
Siyah oldu. Ona göre bana bağır.
Roblox'tan değil senden diyeceğim. Abicim. Kuk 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 kuk. Siz boş ver annem şimdi. Aa, sinir ediyor ya. Böyle elmas falan var mı hiçbir yerde? Yokmuş.
Hayır, hayır. Ya, ya bir tır alacaktık. <laughs> O yuvarlak yürüyen şey ben arkadaşlar. Bekle şurada durayım. Şşş, şş. Bırak şimdi. Öyle şey yok böyle. Kız o karakter ne? Arkadaşlar. Kötü kötü. Bekle hızlı yapalım arkadaşlar. Hayal arıyor. Dur bekle açacağım. Aa hayalci bir sus. Ah. Neyse arayayım mı arkadaşlar? Dur bekle öleceğiz şimdi öleceğiz. Gideceğiz gidiyor. Gidiyor. Gidiyor gidiyor. Hayır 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 hayır. Artık. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hayalciyi aradığı için kapatıyorum. Onunla Roblox oynayacağız. Hayalle Roblox oynama videosu da çekerim. Hadi bye bye.